Evet değerli takipçiler, değerli tüketiciler, herkese hayırlı cumalar. Öncelikle Allah'ın selam ve bereketi, rahmeti cümlemizin üzerine olsun. Bugün neredeyiz? Bugün Menderes Cüneyt Bey Mahallesi'ndeyiz. Cihan Bey'i ziyaret ettik. Cihan Bey bize saat başı suyun günde 3-4 defa eksildiğini söyledi. Geçen sene düzenli bir bakım yapmıştık. Bugün dün akşamki testte Cihan Bey'in belirtisiyle şikayet ortaya çıktı. Cihazımızın genleşme tankı havayı tutmuyor. Patlak olduğu için de cihazın genleşme tankını değiştirmek zorunda kaldık. Yıllık rutin bakım için de zaten süresi zamanı gelmişti. Yıllık bakımını da yaptık. Fanımızı temizledik. Eşanjörümüz şu an ilaçta. Cihazımızı toparlayıp genleşme tankını takıp testini yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Cihan Bey'e şimdiden hayırlısı olsun, soğuk günlerde sıcak sıcak kullansın diyoruz. Bizlerden 7/24 WhatsApp, Twitter, YouTube web sitemizden bilgi ve destek alabilirsiniz.